Selamlar arkadaşlar. Official birlikte Kog'MAW aldım abi. Kog'MAW Riot son iki yamadır A P oynansın diye deliler gibi buff atıyor. Biz dedik ki madem Riot'a buff atıyor, biz niye oynamayalım abi. Kog'MAW mid'de aldım. Video çekeceğim ürünlere bu şekilde girdim. Late game odaklı tek atan ürünler. Eğer önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanalda abone olursanız çok çok sevinirim. Bir de yüksek elo istiyorsanız abi bu elolar bize yetmiyor, biz daha yüksek elo istiyoruz diyorsanız da Ertuğrul Safa yazıyorsunuz YouTube'a ya da yorumdaki linke tıklayaraktan yan kanala abone olup takip edebilirsiniz. Yan kanalda da yüksek elo maçlar var. Sürekli söylüyorum. Takip etmeyi üşenenler lütfen bir dakikanızı ayırıp Ertuğrul Safa yazıp YouTube'a o kanalda abone olun. Her gün çerez videolar paylaşıyoruz orada. Çok tatlı videolar var. Kesinlikle takip edin abi. Mükemmel oyunlar dönüyor orada. Sürekli orada neler yaptığımı görürsünüz. Karşında Lee Sin var ama gelmedi. İnşallah gelmez. Bu arada Discord'da da çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Ee, muhabbet çok fazla muhabbet dönüyor. Yani ortam güzel. Discord'da gelebilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Discord'da oyun oynayan yayın yapanlar falan izliyorum falan takılıyoruz. Siz de gelebilirsiniz. Lee Sin mid W başlamış. Okey. Farm almıyor herif. Güzel. W'yu ben de aslında E'den sonra W açsam olur ya. Hmm. O biraz bekliyor. Okey. Doran Shield. Aa, kılıç üç bot almış. Bu lane biraz sıkıntı olacak. Ben de takas istiyor galiba. Okey. Sürekli atıp takasa girecek bende. Adam öyle bir oynuyor ki midde. İyi oynuyor. Farm almıyor ama ölmeden oynuyor. Güzel. Ignite'ı var. Benim teleportum var. Böyle lane'lerde teleportunuz varsa dikkatli olun abi. Ölmemeye çalışın. Ama W'su ne biçim kalkan veriyor lan öyle. Q'ye vuracaktım. Allah beni kahretmesin lan oğlum. Ne kaçırdık milyonu ya. Adam dört milyon biz on beş milyonuz. Güzel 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 güzel. Lane'i hızlıca farmlıyorum. Şimdi atlarsa keserim ya. Aha bu ne? Kestim. <laughs> Anne bufflanmış lan Riot. Ölmedi adam. Ölmem ölmem. Ölmem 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 de şöyle neyse dur. Karşı jungle bir an gelebilir. Ölmeyelim abi, çıkalım. Güzel kestik. Bura bura kestik. Bu kadar minyon arkadaşlar, oyunda minyonlar sizden fazla vuruyor, unutmayın. Yani belli minyon sayısına baktığınız zaman onların düz vuruşu sizin bütün skill'lerinize vuruşlarınızdan daha fazla olabiliyor. Böyle minyon içindeyken takasa girmeyin. Bu ne diyor? Kanka kogmaw mid. Botu boş verdim, topa geldim abi. Öleceğim galiba ama kill alayım, öl ölmedim, güzel. Güzel de farm kaçacak hemen. Allah. Hemen base atıp koşmam lazım. Canım çok az ya. Farm gidiyor. Hadi Shyvana, flash'ı yok. Hadi aslanım, bir kill de sen çıkart. Buradan üç dört tane minyon alsam daha yeter. Uf, şu wave'i kaybettik ya tabi, o harcayıp. Değdi mi lan acaba?
Ben geliyorum geliyorum. Tek tek al kanka. Yapma oğlum, ne yapıyorsun? Çık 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 la. Çık. Çık çık. Lan geldim, çık, neyi bekliyorsun ya? Hem vuruyor. Vurmasa kule iki vuruşa indirecek. Tek vuruşa indirecek kıvama getiriyor çocuk. Bak T P attık yardım edek diye midden yardık. Neyse sıkıntı yok. Ben itmem lazım isim base'deyken. Şuraya ward atacağım arkadaşlar. Bu ward önemli ward. Aynı gördük. Aynı gördük. Gidiyoruz mu kaynağa? Gitmiyoruz. Değil mi ya? Bu kesik kesik. Güzel. Oradan flash aldık. Okey. Ee, Thresh'in gelmesi kötü oldu. Buraya yardım abi. Öldüm ya. İnat yedim. Bana bir yardım lan. Bana bir yardım lan. Ya kaçtı adam ya. Early game'de kogmaw zor pick arkadaşlar. Yakalarsam kestim bu arada. Warchomp yaptın cidden ya. Şaka mısın ya? Gel bakalım. Şaka mısın ya? Kafamıza exhaust attı adam oğlum. Bunlar manyak lan. Ben gidiyorum. Bu ne oğlum ya? Herkes bir şey atıyor. Bunu kesecektim ya. Herif. Neyse sıkıntı yok. Rakip bot lane midde. Rakip jungle midde. Herkes midde. Ama ben zararlı çıktım burada. Kimse gelmeseydi bizden salsak daha iyiydi. Şöyle baby biraz last atarak almam lazım burayı. Bir daha base açacağım. Pot alacağım. Öldü bu galiba. Saldım öldü ya. Bu oynayışta ölmeyi hak etti. Lee Sin iki o adam iki bir olmuş oğlum ya. Hoş değil. Bunun Ignite'ını da yedim ben bir de üstüne üstlük. Rakip support kafamıza Ignite attı. Roam attı. Hoş değil ya. Güzel. O bot lane fena dayaklık ya. Hmm, bota koşabiliriz belki. Ha, öldük galiba. Vallahi bir dahakine ölüyoruz. Ha öldü. Ciddi misin ya? Al işte flash attı. Arkadaş bitmiyor bunların spell'i ya. Hangi geliyor?
Öldüm. Belki ya öldüm. Tamam. Tamam öldüm öldüm. Tamam öldüm. Herkes burada. Ölmeyecek ya. Vursaydım iyiydi. Darius da geldi. Oğlum midden niye çıkmıyor kimse ya? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Herkes midde. Yapacak bir şey yok. Kog'Maw'ın sıkıntısı böyle game'de. Ama ben bu adamları bir yerden sonra zaten bir ekmek niyetine keseceğim. Ace'i güçlü bayağı. Bu arada A P kastıkça güçleniyor Ace arkadaşlar. Var ya tam çakal gibi oynamıyor mu? Değil misin? Vallahi kaçtı. Hii. Lütfen ölsün, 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 ölsün. R E. Hii. Oynayışa bak. Asist alayım lan. Asist alayım. Alamadım galiba. Ne kadar kötü oynuyor. Allah'ım ağlayacağım, oynayışa bak. Neyse oyun uzasın, iş yaparız ya. Biraz unlucky geçiyor early game arkadaşlar. Takım yok. Jungle da çok değişik oynuyor. Kanka sağ klik var mouse'da. Basınca düz vuruyor. Haberin olsun. Adam oto atak yapmasını bilmiyor lan. Vallahi bilmiyor hacı. <laughs> Allah nasıl oyun oynuyorlar acaba oto atak bilmeden ha? Değişik. Bizi kesebiliyor ya. Çok feda oldu çocuk. Shutdown'ı benim almam lazımdı. Bizim çocuk aldı shutdown'ı ya. Güzel vurdu çocuğa. Abi yine bot lane geldi ya. Bana yardım. Sürekli bendeler. Oh. Değişik köpeğini bir kesebilir miyiz? Bak ya. Allah, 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 hayattaki şansım. Vallahi hayattaki şansım ya. Şunu vurun ya. Flash at. <laughs> Çıldıracağım. Hayattaki şansım temsili ya. Hadi M F. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi oğlum ıskaldı skill'e sıkıntı yok. Hadi oğlum oyna buraya. Oynayın lan buraya. Adamda shutdown var. Hadi oğlum hadi lan. Lan lan ya oğlum shutdown Nautilus'ta kaldı ya. Püh. Biraz tilt oldum galiba. Sakinleşmem lazım ya. Oyun şu LoL'ün sevmediğim yan arkadaşlar takım oyunu olması ya. Bak mesela Lee Sin'i ben birebir de kesebiliyorum ama sürekli Kayn, Thresh, Miss Fortune, Darius durmadan mid adamlar geliyor. Bizim adamlar gelince de leş gibi oynayınca da insan tilt olur. Rakip takımdaki adamların beyni oluyor. Benimki niye olmuyor anlamış değilim hiçbir zaman. Bizim adamlar niye kötü oynuyor rakip takımıyla oynarken? Çözemiyorum bu durumu. Değişik bir denklem. Ama oyun uzarsa büyük ihtimalle adamlar hiç oyun oynayamayacak. Öyle diyeyim ben size. Ve exhaust yedik bu arada bu adamdan değil mi? Bundan exhaust yedik. Yine bendeler abi. Benden çıkmıyor abi adamlar ya. Vallahi çıkmıyorlar. Geldim. Ya vursana Samira, ne yapıyorsun? Hadi oğlum. Al işte. Gene Nautilus aldı kili. Gene Nautilus aldı. İki kili Nautilus aldı. Nasıl cenabet bu oyun lan? Ya bu Kog'Maw'ın early game'i çok kötü arkadaşlar ya. A P'sin buff'ı var ama early game cidden çok kötü. Daha çok buff lazım early game'e şampiyonun. Zayıf. Çok zayıf. Lee Sin çıkmaz değil mi? Çıkmadı, okey. Okey, shutdown'lar almamız lazım. Teklerim belki ya. Geliyorum da. Ölüyorsunuz ki kanka, ben gel gelem de öldünüz ki ya. Lan çok zor maç ya. Vallahi zor maç. Geliyorum kanka. Lütfen kimse gelmesin. Buraya aynen. İşte bu gelebilir diyecektim. Geldi. Can da gitmiyor herifin, çok tank. Yardıma gidemiyorum ya. Jungle'ın topta. Lee Sin de topta. Neyse farm alacağız ya. Farm devam. Yorcan attı oğlum adama. Çüş. Kaynağı da bizim jungle'da mı? Lütfen çıkart jungle'dan da kanka, yürüyeyim bota ya. Hala burada. Oha. Adam bir saatte bizim jungle'da arkadaşlar, çıkmıyor. Dedi bizim ormana çocuk ya. Ne yapmayın hareketleri ya. Yapma. Sürekli ölüp ölüp duruyorlar bu hareketleri yapıp Miss Fortune fed oluyor. Lee Sin de oraya geliyor. Ben yürümezsem oyun bitecek ama. Yürümek zorundayım galiba.
Hmm. Ölüp ölüp durmayın bebeğim ya. Ölüp ölüp duruyorlar, olmaz böyle. Zor maç ya. Samira bir tık zayıf oynuyor. Nautilus da gereksiz trade'lere giriyor. Böyle bir yardım. İkisini kesek madem hadi. Adam dive atmak istiyor bana. O kadar rahat ki. Dive atıp kestim adam bana dive atmak istiyor. Aha vur şuna. Hook atsana oğlum, niye atmıyorsun hook ya? Oo, bu adamlar bir değişik oynuyor lan. altı yüz gold var. Geldim. Nerede bu herif? Şu hattan da alayım abi. Boşlayamadık ya. Şuna vur ya. Öldük arkadaşlar. Vallahi öldük. Belki vursak hayvanayla keseriz de. Ne yaptı, kaçtı herif ya. Hadi hadi al onu. Tamam bu kadar ya. Bu kadar kankam. Sağ ol, oynadın sonunda. Teşekkürler. Adam oynadı abi sonunda. Hadi vur şu kuleye. Buraya yardım edelim. Tamam aldım killimi, okey. Lee Sin oynayacak mı oraya? Lee Sin'e keseriz oynarsa. O ne? Tamam o oynayamaz oraya bence. Onu kestik biz. Bunu da kestik. Çok güzel. Tamam yavaş yavaş arkadaşlar. Kıvama geleceğiz. Yavaş yavaş. Adamsın lan Yörük. Güzel. Yörük yedi sıfır abi. Topu attığımızda yaşamış ama toptaki farma bak. Çok fena farm kaçırdı toptan. Dünyanın farmı kaçtı. Yörük bizim videoyu izlemiş galiba arkadaşlar. Demir Kral almış, her şeye tek atıyor. Ama gelirim gelirim. Oyna. Ben gelirim oğlum, niye oynamıyorsun ona ya. Oynardım gelseydi iyiydi. Neyse bakalım. Top farmı alsak iyi olabilir. iki bin yüz elli, elli gold diyor. Okey. Keseriz ya oynarsa. Biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Oğlum kesmek istiyorum ya. Bir bana gelse ya o. Gel oğlum bana. Hadi oğlum gel bana.
Hacım adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Gel buraya. Öl oğlum artık. Öl artık. Oh be. Ben de öldüm ama en azından bu adamı tek yedi. Güzel. Şayvan oynadı buraya. Aferin be Şayvan'a sonunda ya. Güzel güzel. Aha shutdown verdik. Ne ara o kadar fed olduk lan. Güzel, sıkıntı yok. Takım oynamaya başladı abi. Sonunda. Güzel. Güzel, easy. Yakan build'de oynuyorum arkadaşlar. Yakan build'li. Bir de biraz da A P kastık mı tek atacağım. R'yi bir koyacağım böyle eriyecekler su gibi. Luden muden almayın buna. Luden alınca abi yakamıyor. Lan oğlum çeksen adam öldü lan. <laughs> Adamı kusa kusa kestim lan. Adamı kusa kusa kestim oğlum. Adam öldü. <laughs> Çarpıyor bak. Gördünüz mü? Bu kadar abi. Kus ölsün. O devam. Oğlum Targon'u var. Ee, devam ki. Öyle ganklersen gel gel. Gel gel. Öleceğim lan, ölüme geç. Öleceğim, ölüme geç. Güzel güzel. Maylanda olsun biraz, çok spamledik skill abi. Bu oğlum bu. Çık onu. Allah arkana bak, arkana bak, arkana bak lan oğlum, arkana bak lan. Bak ya Miss Fortune direkt rahat ya bana ya. Ben karasat aldım ama adamlar sürekli bana bir şeyler atıyor ama ya. <laughs> Flash'a bak. Çok iyi ya. Güzel flash kanka. Güzel güzel. Şu büyüyü alamadık. Neyse sıkıntı yok. İyiyiz iyiyiz. Güzel flash keke. Yuu, bu ne? O ne oğlum? O ne oğlum? Oğlum bu ne? Full E P olur herif. Bu ne oğlum ya? Al şu ulti aç, bir şey aç. Ölsün herif. O da o da o da. Ah be. Ulan kalk. Lan şu kay ne gıcık ya. Flash erken atsaydım keşke. Koydum T P'yi. Hadi sana güvendim, T P attım lan. Geldim. <laughs> Adam öldü lan. Ne oldu lan Lee Sin? Ha? Ne oldu lan? Gel oğlum gel. Ne oldu oğlum ha? Tek atıyordun kertenkele seni. Çağır oğlum, midi çağır, topu çağır, A D C'yi çağır, jungle'ı çağır, herkesi çağır ya. Hükümeti çağır oğlum, hükümeti.
Güzel vuruyor ya. Gel babacım gel gel gel. Adam on beş milyon tane gank aldı abi, takıma sövüyor. Takım daha ne yapsın sana kanka? Adam yüz elli kere gank attı sana. Bak ya şu herifi keselim ya. Mid'den kule alalım. Lan oğlum kuleye alak ya. Ya kuleye alak ya. Baba. Oo. Oo adam öldü baba. O adam öldü baba. Bak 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 bak. M R almış. Bak bak Malmortius almış. <laughs> Güzel güzel. Aa, oyna oyna oyna. Bu ne? Allah arkadan kapattılar lan bizi. <gasps> Çakallar. Oğlum. Bize komplo kurdular lan. Allah yetişemem oraya kanka. Niye öyle bir şey yaptın? Aha kesi lan. Bilmiyor ki menzili ya. Ah be, ah be. Yetişemedim abi. Çocuğa yetişsek kiraladık çocuğa. Tabii T P geldi. Ne T P'si o? Darius T P'si. Darius'ta altı yüz gold shutdown var lan. Buna bir gidelim ya şuraya itip. Ya sıkıntı yok. Bizim takım niye flameliyor ki? Nautilus oynuyor oğlum. Adam zaten girecek. Adam işi girmek. Yapadım kaçtı mı lan? Vallahi kaçmış. Hemen bir şu itemleri bir hemen. A P lazım biraz da arkadaşlar. Adamlar deli gibi direnci kasıyor. Geldim. Selamun aleyküm ya. Sen kaçamazsın ya bence. Adam öldü öldü. Ben gidiyorum. Sen bitti. O zaman baronda var lan yine. Herifler manyak oğlum. Hadi abi. Hadi abi. Go go go. Barona vur, barona vur, barona vur. Barona vur lan. Canını azaltma, vur barona, vur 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 vur. Geldim. Geldim geldim geldim. Vur oğlum, vur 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 vur. E kanka baronu aldık mı lan? Vallahi almışız baronu. Bu ne abi, bu ne bu ne? Bu ne lan? Güzel, öl oğlum. Öl oğlum. Öl oğlum. Havada öl. Oy havada öldü. <laughs> Geliyorum lan. Geliyorum oğlum, o da öldü.
Babaya balgam ver. Baba balgam atacak oraya. Oy! <laughs> Balgamelo. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım. Kemple midi oysun gözünü apophis ha. Ay on altı oldum arkadaşlar, ben gidiyorum. Balgamelo ha. Flash'ımız yok, dikkat edin. Herkes bana atlıyor abi. Dikkat etmem lazım. Güzel. E, mezde baksana nereden nereye vuruyorum chat. Bak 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 balgamelo ha, balgamelo. Oo adam adam paramparça oldu. Adamlar beni görmüyor ama öldü öldü. Bak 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 bak. Adam öldü usta. Oh ejderha da aldık, güzel. Ama böyle olmaz ki. Oo, oo kanka hemen hemen. Hemen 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 yani hemen ne varsa bas kanka, tamam. Öl lan. Öl oğlum. Flash aynen at, flash at aynen kanka. Lan oyun galiba burada. Adamlar hepsi ölmüş ki. <laughs> G G V P. Camp more mid guys. Okey hadi. Hadi canım benim mid camp'teyim. Gelin böyle yirmi beş kere gidin gelin bir de. Vur babacım ona. O adam tek yiyecek. Bak Yörük'ün umurunda değil. Yörük sadece kuleye vuruyor abi. <laughs> Yörük diyor ki kardeş ben min almaya geldim. Ben min almaya geldim abi diyor. O kadar. Güzel ama iyi, bu takımda iyi kazandık ya. Kog'Maw late'de çok güçlü arkadaşlar ama early game'i çok kanser ya. Yani early game'de iyi oynarsanız late'de taşıyor. O yüzden early game'i çok iyi takım lazım. Jungle Shyvana değil de Jungle Lee Sin, Xin Zhao, Olaf olursa daha iyi olur. Öyle bir jungle görürseniz mid'e Kog'Maw alabilirsiniz. Shyvana jungle bir tık early game'de güçsüz olduğu için haberiniz olsun. Hasara bakalım abi. elli iki K vurmuşuz. Hasarı görüyorsunuz zaten. Ki Rabadon alsaydım büyük ihtimalle sadece R ile falan herkesi kesecektim. Şu yaptığım build zaten yok ediyordu. Hani R'm iki kere değildim ama eriyordu. Luden build yaparsanız R'niz dedikten sonra ikinci R'ye çok fazla vurmuyor. Ama bu build'de R vurdukça adamlar eriyor eriyor yok olup gidiyor. Hiç şansları kalmıyor. Build mükemmel. Bir Rabadon koy bitti. Bir şey teşekkür ediyorum. Canları bekliyorum arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın videoyu. Kendinize görüşürüz. Bay bay.